Anne ne oluyor böyle ya? Söyler misin? Bu ne? Anne çok güzel geçti günüm. Ama nerede benim çilekli sütüm? Kızım daha dur bak yeni kalktın. Kahvaltı günün en güzel öğünü, bir de sevginin en güzel tabiri. Senin o güzel gülüşün. Ay öyle mi diyorsun anne? <laughs> Huzurum en güzel anlamı, senin yanağını öpüşün. Muah, muah. Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nerelere gideyim? Ay anne, senin nefesinden daha yakınım, hep peşinde bu anne yüreğin. Seni benim üzümlü kekimsin, ben sensiz nereye gideyim anne? Hep peşinde bu anne yüreğim. Ay anneciğim ya, çaba çaba ne güzel bir şey yapmışsın sen öyle. İnanamıyorum ben sana. Ay anne ya, anne, anne. Öpesim geldi. Kızım daha dur bak yeni kalktın. Kahvaltı günün en güzel öğünü, bir de sevginin en güzel tabiri. Senin o güzel gülüşün. <laughs> Ben kız huzur. <laughs> Senin yanağını öpüşün. Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nerelere gideyim? Sana nefesinden daha yakınım, hep seninle peşinde bu anne yüreğim. Ben sensiz nereye gideyim? Sana nefesimden daha yakınım, hep peşinde bu Ayşe çileğim.